Buhar basıncındayız. Önemli bir konu başlığımız. Devam edelim. Şimdi kapalı bir sistemde bir sıvının buharıyla uyguladığı basınca biz denge buhar basıncı diyoruz. Buhar basıncı arkadaşlar, daha önce de bu ifadeyi kullanmıştık biz. 3S dediğimiz kurala göre değişir. Bazı arkadaşlar da bunu seni çok seviyorum şeklinde de kodluyorlar. Sıcaklık, safsızlık ve sıvının cinsine bağlıdır buhar basıncı. Bunlar değişmedikçe arkadaşlar buhar basıncı değişmez. Yani buhar basıncı madde miktarına veya yükseltiye bağlı değildir. Ve bir maddenin buhar basıncı kaynama noktasıyla ters orantılıdır. Uçuculukla da doğru orantılıdır. Buna dikkat edelim. Burada anlatmaya çalıştı arkadaşlar bunlar. Burada da yine yorumla ilgili sorular vermiş bize. Bakın şekildeki kapta işte olay bu. Bir sıvıda uç olmayan bir katı çözündüğünde biliyorsunuz buhar basıncı düşer, kaynama noktası artar ki biz bunları zaten koligatif özellikler olarak bir sonraki konu başlığımızda inceleyeceğiz zaten sıvı çözeltilerde. Su içerisinde tuz çözündüğü zaman derişim artacağı için çözelti içerisinde kaynama noktası artar ve buhar basıncı da düşer. Bir sıvının molekül arası çekim kuvveti ne kadar fazla ise, yani moleküller birbirine ne kadar yakınsa bunları birbirinden uzaklaştırmak o kadar zorlaşacağı için de daha çok sıcaklık, daha çok ısı gerekecek. Kaynama noktası o kadar yüksek, buhar basıncı o kadar düşük olur. Bir sıvının sıcaklığı arttıkça buhar basıncı artar. Bir sıvının buhar basıncı kaynama noktasına kadar artar arkadaşlar. Çünkü kaynama demek buhar basıncının dış basınç dediğimiz ortam basıncına eşit olduğu nokta demektir. Çünkü bunun daha da üstüne çıkmaz buhar basıncı. Şimdi ideal pistonlu kap var karşımızda. Konumuzun başlığı da zaten bu. Bizi ilgilendiren kısım da burası bakın. Şu an gördüğünüz bu kapta toplam gaz basıncı helyumun basıncıyla suyun buhar basıncının toplamına eşittir. Piston aşağı doğru itilecek olursa 3S'ten herhangi biri değişmediği için buhar basıncı değişmez arkadaşlar. Pistonu aşağı ya da yukarı çekmek buhar basıncını değiştirmez ama sıcaklık artarsa buhar basıncı artar. Peki H2O sıvı ve H2O gaz miktarlarını yorumlayalım. Şimdi piston eğer aşağı doğru itilirse basınç artacağı için ne olacak? Gaz arkadaşlar basınç etkisiyle sıvılaşacak. Bu nedenle H2O sıvı miktarı artar. Veya bunu yorumlamak için bakın PVNRT'yi yazalım.
Bu arada tabii ki B ve C miktarı için arkadaşlar B ve C seçeneklerini yaparken sıcaklık değerimiz sabit. Diyoruz ki biz miktar arkadaşlar yukarıda da yazdık. Buhar basıncını etkilemez. O halde P sabit, R sabit, T de sabit olduğunu söyledik. Ne kaldı geriye? Hacimle molün arkadaşlar oranı kaldı. Hacimle molün oranı kaldı. Eğer piston aşağı itilirse ne olacak? Hacim azalacağı için gaz miktarı da azalır. Bakın P ve RT'yi kullanıyorum yine. Bunun üzerinden yorum yapıyorum. H2O gaz miktarı azalırsa ne olacak? Sıvı miktarı artacak. Çünkü azalan gaz sıvılaşmış olacak. Aynı şekilde piston yukarı çekilirse hacim artacağı için molün de artması gerekir. Buradaki molden kastettiğimiz içerideki gazın molüdür. Bu artar. O artınca da buhar arkadaşlar sıvı miktarı azalır. Sıcaklık artarsa buharlaşma artacağı için sıvı miktarı azalır, gaz miktarı artar. Birim hacimdeki buhar miktarı piston aşağı itilse de yukarı çekilse de ne olacak? Gaz miktarı azalıyorsa hacim de azalmış olacak veya hacim artarsa da gaz miktarı da artacağı için bu oran değişmeyecek. Birim hacimdeki buhar miktarından kastettiği daha önce de söylemiştik. N bölü V. Ama sıcaklık arttırılırsa eğer arkadaşlar birim hacimdeki buhar miktarı artar. Çünkü buharlaşma hacim artışına göre çok daha fazla olacak. En önemli noktalarımız E ve F seçeneği burada. Daha önce sınavda tabii ki böyle bir soru çıkmadı. Çıkarsa da hazır cevabımız elimizde, buna göre yorumlayabiliriz. Bakın yukarıda helyum gazı var. Piston aşağı doğru itilecek olursa helyum gazının kısmi basıncı artar. Neden artar? Buhar basıncı değişiyor. Bakın formül burada. <clears throat> Bu zaten sabit. Piston aşağı itilirse helyumun ne olur? Basıncı artar. Evet, buhar basıncı pistonun hareketinden etkilenmiyor ama helyum gazı bundan etkilenir. Helyumun kısmi basıncı arkadaşlar birincide artar. İkincide piston yukarı çekilirse hacim artacağı için helyumun kısmi basıncı azalır. Sıcaklık arttırılırsa ne olacak? Helyumun kısmi basıncı yine artar. Çünkü sıcaklık artarsa biliyorsunuz gazların basıncı artar. Toplam basınca gelince Bakın bunları yorumluyoruz zaten sabahtan beri kısmi basınç üzerinden. Ne olacak? Toplam basınç piston aşağı itilirse artar. Piston yukarı çekilirse azalır. Hep helyumdan kaynaklı. İkinci durumda ise her türlü artar. Pardon, üçüncü durumda neden her türlü artar? Çünkü sıcaklık artınca hem buhar basıncı hem de içerideki gazın basıncı artıyor arkadaşlar. Bu 6 maddelik arkadaşlar özet normal ders kitaplarında görebileceğiniz bir özellik ve önemlidir. Bakın bu aklınızda ya da defterinizin herhangi bir yerinde notlarınızın arasında bu 6 madde bulunsun. Sorusu olan arkadaşlar varsa alalım, yoksa devam edelim. <clears throat> Evet.
Tamam. Bir dakika bekleseydiniz ben orayı bir yazsaydım ama hızlıca.
Hani sorudan şey veriliyor ya, ben onun için biraz da acele etmeyince Ceyda'cığım, tamam.
Ha, tamam o zaman devam edebiliriz hocam, tamam.
Evet, şimdi bakın soru bu da kalıp olarak yani işlemsel sorular. Diyor ki piston E noktasındayken sistemin basıncı 640 mm civa. Tamam. Piston itilerek C noktasına getirilirse sistemin basıncı kaç milimetre civa olur? Şimdi içeride neonlu H2O gazı var. Biz de zaten şu formülü biraz önce vermiştik. Kaptaki toplam gaz basıncı su buharıyla gaz basıncının toplamına eşit. Bu da 640'mış. Bu arada gaz basıncı demişken arkadaşlar bakın şurası yok. Hacmini alırken gazın burayı almıyorum. Şu an içerideki gazın basıncı hacmi 1, 2, 3 ve 4 litrelik bir hacim var arkadaşlar burada. Ve bu tarz soruları okurken parantez içinde verir. Parantezin içine dışına kadar her türlü bilgiyi soru içerisinde okuyun. 40 mm civa arkadaşlar suyun buhar basıncıysa neonun kap içerisindeki kısmi basıncı da 600'dür. Ve dikkat ederseniz A'dan E'ye 4 litreyken hacim C'ye geldiğinde 2 litreye düşüyor. Yani hacim yarıya düşüyor. Hacim yarıya düştüğüne göre arkadaşlar basınç iki katına çıkacak. Ne oldu? Neonun kısmi basıncı 1200 oldu. Fakat suyun buhar basıncı bundan etkilenmiyor. Suyun buhar basıncı bundan etkilenmediği için 40 olarak kalır. Suyun buhar basıncını da üzerine ekleyeceğim. Kaptaki toplam basıncı sorduğu için burada toplam basınç 1240 mm civa olacak bu tarz bir soru çıktığında.
Devam edelim. Kaba başka bir soru. Bakın yukarıdakinden bir farkı yok. H2O gazı var. 2 mol CH4 gazı var. Kaba CH4'ün mol sayısına eşit molde helyum gazı eklenip musluk açılırsa sistemin son basıncı 420 mm civa oluyor. Yani CH4'ün mol sayısına eşit derken 2 mol CH4 var. 2 molde helyum gazı ekleniyor. Başlangıçtaki CH4'ün kısmi basıncı kaç milimetre civadır diye sormuş arkadaşlar. Bakın suyun buhar basıncını da 60 alın diyor. Ne demiştik? İki tane soru var burada iç içe. Gördüğünüz gibi nasıl iki tane soru? Demiştik ki bir gaz için birden fazla durum varsa yapacağımız işlem P1 V1 bölü P2 V2. Aslında yukarıda da bunu uyguladık. Biz de bunlar hep sabit kaldığı için işimiz daha kolay oldu. P'yi arıyorum, bilmiyorum. Hacim V iken burada arkadaşlar bakın suyun hacmi ihmal edilecek demiş. Kafasına takan arkadaşlar varsa hocam içeride su yok mu diye. Bazı arkadaşlar doğal olarak bu akıllarına geliyor. Daha sonra musluk açılınca hacim toplamı 4V olacak. 2 mol gaz vardı, 4'e çıkacak. Sıcaklık ve V zaten sabit. Bunun sonucunda da basıncı ne buluyorum? P'yi 720 mm civa buluyorum. Bu arada 720 mm civa tabii ki helyumun ve CH4'ün ortak basıncıdır arkadaşlar. Son basınç 720 mm civa oluyor. Bizden arkadaşlar CH4'ün kısmi basıncı kaç milimetre civadır diye soruyor. CH4'ün ve helyumun kısmi basıncı 720 milimetre civa olduğuna göre mol sayıları eşit. O halde bu 720, 360, 360 arkadaşlar bunlar paylaşırlar. Bu arada buradaki cevap yanlış P toplam olarak yazdı. P toplam arkadaşlar 420 değil. P toplam burada 720. Helyum ve CH4'ün toplam basıncı artı 60 da arkadaşlar ne var burada? Gaz basıncı var. Toplamı 780 milimetre civa olacak. Şu an içerideki toplam gaz basıncı. Evet. <clears throat> Baştaki CH4'ün basıncı da yine 360 olacak. Çünkü aynı miktar gaz eklediğim için basınç iki katına çıkmış oluyor. Var mı sorusu olan arkadaşımız? Yoksa devam edelim. Şekilde birinci kaba neon gazı su ile birlikte 2,04 atmosferlik basınç yapmaktadır.
Musluk sabit sıcaklıkta açıldığında dengeye gelen sistemde toplam gaz hacmi kaç V olur demiş bakın. Şimdi gençler bir atmosfer vermiş. Suyun buhar basıncını da bakın milimetre civa vermiş. Ne yapmam gerekiyor? Benim bir kere atmosfer basıncını santimetre civaya çevirmem gerekiyor. Nedeni de santimetre civaya çevirmemin nedeni de ne olur arkadaşlar burada? Kısmi basıncını milimetre civa cinsinden bulmak. Zaten işlem yaptığımız zaman da neonun kısmi basıncını 152 milimetre civa olarak buluyorum. Daha sonra bakın burada suyun buhar basıncı, neonun basıncı. Yani biz şöyle anlatayım. Biz zaten bu kalıp bir soru daha önce çözdük. Ama burada dikkat edin, suyun buhar basıncı da var. Yani işlemi yaparken toplam basıncı 76'ya değil, dikkat etmem gereken nokta burası. Toplam gaz basıncını 76 santimetre civaya değil, ne eşitlemem gerekiyor? Su buharı basıncını işin içerisinden çıkararak 72,96 demiş, ona eşitlemem gerekiyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hocam böyle bir soru çıkar mı? Çıkar arkadaşlar. Yani çıkabilir. Neden çıkabilir? Çünkü şu an soru içerisinde gördüğünüz her şey müfredata dahil. Evet, çözülmemiş farklı bir soru kalıbı ama test kitaplarında denk gelebileceğiniz bir soru kalıbı. Böyle bir soru çıktığı zaman da ya neden böyle bir soru çıktı diyemezsiniz. Her üç soru örneği içinde. 1 ve 2 numaralı soru örnekleri daha çok gördüğünüz bir soru örneği. Fakat 3 numaralı soru örneği de karşınıza çıkabilir. Dikkat etmeniz gereken nokta burada arkadaşlar. Son anda evet biz ne alıyoruz? P0 76 ama gazlarla işlem yapıyoruz. Su çünkü bu hacmin, suyun buhar basıncı bu hacmin artmasından azalmasından etkilenmez. Bunu unutmayalım. Bu nedenle de bu değeri 72,96'ya eşitledim. P1 dediğim burada neon gazının basıncı bakın 152 çarpı 18 artı, daha önce de söylemiştik burası 76, 76 çarpı 12 diğer gazın basıncı oluyor arkadaşlar. Buradan V son 50 olarak çıkıyor. Bu örnekle ilgili sorunuz varsa alayım. Veya daha sonra videoyu izleyip tekrar baktığınızda sorunuz olursa herhangi bir örnekle ilgili arkadaşlar özelden mesaj atıp dönebilirsiniz. Bundan çekinmeyin. Bazı arkadaşlar burada kalabalıktan soru sormaktan çekiniyor ama sonradan bakın her türlü özelden soru sorabilirsiniz.
Evet, burada karma sorular var. En müfredat içerisinde bakın <laughs> hala olan bir konu en kıl arkadaşlar. Bu geçen sene bununla ilgili yorum sorusu çıktı. Şimdi bakın tepkimesine göre 244 gram KClO3 katısı ısıtıldığında açığa çıkan O2 gazının tamamı su üzerindeki tüpte toplanıyor. Gazın toplandığı tüpün sıcaklığı 27 santigrat derece ve hacmi 4,1 litredir. Olay şu, burada bir katı var. Ben bunu ısıtınca tepkimeden dolayı arkadaşlar O2 gazı açığa çıkıyor. Ve O2 gazı bakın burada da gösterdiği gibi toplanıyor. Yine sudan dolayı bir de su buharı basıncı var burada. Bize toplam basıncı soruyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda yapmam gereken işlem şu. Tepkimeyi vermediyse yazıyoruz. Bakın kullanılan KClO3 2 mol. Bunun sonucunda da 3 mol O2 çıkar. Daha sonra PVNRT'yi yazarak ben burada O2'nin basıncını hesaplıyorum. Zaten soru içerisinde suyun da buhar basıncını hazırda vermiş 27 olarak bakın bu suyun, bu da oksijenin bulduğumuz basıncı ve ikisini toplayarak sistemin toplam basıncını buluyorum arkadaşlar. Bu tarz sorularda buna göre işlem yapıyoruz. Su buharı sorusuyla birlikte de bitmiş oluyor ama işlem bitmedi arkadaşlar. Gerçek gazlar ve ideal gazlar kaldı. Biraz sonra dersimiz başlayacağı için burada bırakıyorum. Ben bir sonraki dersimde evet alayım.
Hocam bunu tekrar anlatabilir misiniz ya? Başını kaçırdım da.
Tamam. Bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar biz Perşembe günü asismanıza başlayacağız. Haftaya pazartesi de ben soru hazırlamaya çalışacağım. Gazlarla ilgili. Onları hazırlayıp göndereceğim. Öncelikle bakın önemli bir konu biliyorsunuz gerçek gazlar konusu. Sadece işte gazlar yüksek.